Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dostlar, Esmâü'l Hüsnâ derslerimizde El-Müheymin ismi şerifine geldik. El-Müheymin Celle Celaluhu ve Tekaddeset Esmâuhu. Müheymin demek şahitlik yapan, gözetim yapan, hıfz ve himaye eden anlamlarına gelir. Vallahu ala kulli şeyin kadir şehid. Allah her şeye şahitlik edendir. Thummallahu şehidun ala ma yef'alun. Allahu Teala yapmış olduğumuz her şeyi görüp, gözeten, hıfzeden anlamındadır. Kur'an-ı Kerim'de Müheymin ismi bir yerde geçmekte bu anlamda. Bir de Kur'an-ı Kerim'in sıfatı olarak geçmekte. Bu Müheymin isminin bir anlamı da hesap günü itaat eden kullarının karşılığını eksiltmeden veren anlamında. İtaat eden kulların itaatlarının karşılığını eksiltmeden veren, aynı şekilde asilerin, zalimlerin, cebbarların cezasını da tam karşılığı olacak şekilde veren anlamına gelir. Allah-u Teala'nın Müheymin ismi bu anlamlara gelir. İmam Gazali Esmâül Hüsnâ şerh ettiği kitabında Müheymin ismini diyor sahip olabilir. Allah-u Teala'nın Müheymin ismi şu üç şey içinde barındırır. Bir, el-ilmu bi ahvali şeyi. Her şeyi hallerini bilendir. Allah-u Teala kainatta olup biten, yarattığı şeylerin bütün hallerini bilir. Yani yazını, kışını, öncesini, sonrasını, gizlisini, aşikarını, küçüklüğünü, büyüklüğünü, efendim hareketlerini, dünyanın, yıldızların, semavatın, efendim bütün ecram-ı felekin bütün hallerini en iyi bilendir. En iyi bilmek anlamına gelir. İkincisi, el kudretü tâmmetu alâ tahsili masalihe zâlike şeyi. Aynı zamanda bu şeylerin biliyor. Aynı zamanda bu bildiği şeylerin maslahatlarını da yerine getirmeye kadir olandır. Yani dünyanın ve bizim mikro ve makro alemdeki bütün varlıkların hepsinin maslahatlarını da yerine getirendir. Onların idare, evirip çevirip idare eden anlamına vardır. El muvazabet, üçüncü olarak el muvazabetu ala tahsili Tilkel masalih. Aynı zamanda bu maslahatları efendim yerine getirmeye de devamlı yerine getiren, yani bir defa yapıp eden değil, devamlı olarak efendim kainattaki mikro ve makro alemdeki bütün varlıkların işlerini idare eden kimseye diyor Hazreti İmam Gazali, kimse anlamında müheymin sıfatının sahibidir Hazreti Allah diyor. Bu ismin efendim bu isme imanın gerekleri nelerdir? Bize kazandırdığı şeyler nelerdir diye hatırımıza gelecek olursa, öncelikle bir şunu bilmemiz gerekir. Allah nedir bu ismin manası? Şahit olan, efendim bütün kulların her türlü işlerini, fiillerini görüp gözeten anlamı vardı. Öyle ise ve mallahu bigafilin ammâ ta'melûn. Allah-u Teala bütün yapıp ettiklerimize gizlide, aşikarda, gecede, gündüzde, yalnızken insanlar içindeyken bütün yapıp ettiklerimizi bildiğine, Müheymin isminin sıfatı olan Allah-u Teala bildiğimiz ne inanmak ve yaşayışımızı da aynı şekilde buna göre düzenlemek. İkinci olarak da Kur'an-ı Kerim'de Müheymin diye Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Müheymin ismi sıfatı ile vasıflandırır Kur'an-ı Kerim'i. O zaman Kur'an-ı Kerim'de anlam şu anlama geliyor. Daha önceki kitapların tevhide dair bütün bilgilerini ihtiva eden, onlardaki İslam, işte Hazreti Adem'den beri gelen İslam dininin tevhid inançlarını barındıran, hıfzeden ve aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de hafızların hıfzında korunmuş, hıfzedilmiş olan anlamındadır. Değişiklik, tağyir, tebdilden hıfzedilmiş, korunmuş kitap anlamına gelir. Rabbim bizleri Müheymin ismine tam anlamıyla iman eden ve onun her an bizi hıfzettiğini, bizlere yapıp ettiklerimize şahitlik ettiğine inanarak hayatımızı buna göre düzenlemeyi nasip etsin. Kalın sağlıcakla.